Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, böyle bir masa hazırladık bu akşam. Kızımın yaş günü bugün. Şöyle evde bir beraber yemek yiyelim dedik. Şöyle fırında ördek yaptık. Portakallı ördek diyorlar. Şöyle sadesini yaptım ben. İçini doldurmadım. Şöyle şehriye pilavı yaptım. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Evet, yemeklerimizi de koyduk arkadaşlar şimdi. Yiyelim yemeğimizi. Tamam. Televizyonu. Bitti zaten öbürkü.
İyi ki doğdun
Ceyda.
İyi ki doğdun Ceyda. İyi ki doğdun İyi ki doğdun kızım.
Bitti.
Evet.
Sarılayım ikinize.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Oh işte.
<laughs>
Yani
21 oldu. <laughs> Bu sene biliyorsunuz pandemi var. Pandemiden dolayı da böyle ailecek yapalım dedik. Değişiklik olsun diye. Bu zaten gerçi her zaman biz evde yapıyoruz da. Müzik de güzelmiş ha. <laughs> Şimdi hediyelerimizi verelim.
Ver çıkar.
Evet.
Sen verdin mi?
Veda vardı, hediyelerimi getir.
Tamam. Bir dakika şimdi.
Hediyelerimi getir. Hediyelerimi açıyorum.
Evet, sıra hediyelerde.
İlk bunu açayım ya. O biraz zor.
Yalnız dikkat et, masaya çarpmasın. Şöyle ayakta göster.
Güzel.
Kışlık çok güzel.
Aynen güzel.
Kim aldı?
Teşekkür ederiz.
Arkadaşımın annesi.
Yardım edeyim.
Bunu da
Yine bir arkadaşı.
uzaktan bir arkadaşım yollamış ama
Ha, şuradan açabilirsin ya. Şuradan da çıkartabilirsin aslında Ceyda.
burada not var. Anne sen çıkarsana öyle.
Tamam. Ben de çıkarmayacağım.
Arkadaşım şey yazmış, okuyayım mı?
Makas getireyim ben.
Uzakta olsak hep yanımda olduğunu hissettirdin. Dostluğun benim için paha biçilmez. İyi ki benim en yakın arkadaşımsın. Çok seviyorum seni çiçeğim. Ben de seni çok seviyorum. Fotoğrafımızı da koymuş.
Ah dostum.
Ha, şöyle, ay çok güzel.
Ay çok güzel.
Çok güzelmiş. Vallahi. Güzelmiş.
Evet.
Çok şık.
Evet. Hep de pembiş pembiş oldu anne.
Prenses. Prens yok, prens değilmiş şey. Yanlış okudum. Şöyle bir şey arkadaşlar. Fincan.
Şimdi sırası anneminkinde.
Şöyle koyalım. Bunu da böyle göstereyim.
Bu arada babasıyla abisi hediye almış demesinler.
Hediye açarken.
Biz nakit para olarak verdik. Hediye seçiminde kötü olduğumuz için kendisi verdiğimiz parayla bir şeyler alsın diye.
Kendine bir şeyler alsın diye. Evet, aynen.
Anne çok tatlı.
Tatlı mı?
Teşekkür ederim. Gel öpeyim. Çok teşekkür ederim.
Pufidik istiyorum, pufidik istiyorum.
Çok tatlı.
Aslında bugün baban seçti benim adıma. Biliyor musun?
Ay bu çok tatlı seçmişim.
Baban aldı bugün onları. Ben gitmediğim için onlarla beraber o
İyi günlerde giy kızım.
Ay çok tatlı.
seçmiş. Değil mi?
Senin mutluluğun bizim mutluluğumuz.
Ay, iyi ki varsınız. İyi ki sizin gibi bir ailem var.
Diye.
Ay duygusal.
İstersen ayağını. Öyle arkadaşlar. Evet, oğlum dediği gibi, açıklamasını yaptığı gibi babasıyla abisi para verdi.
Kamerayı kapatıyor.
Çünkü gidip kız şeyi bilmiyor. Ne alır, ne beğenir, ne seçer diye. O yüzden dediler biz para verelim. Gidip ne istiyorsa alsın, alsın diye. Göstereceğim mi ayağında?
Çok tatlı.
Ay arkadaşlar işte zaman geçiyor. Oldu 21. Geçen sene 20 diye biliyorduk. Bu sene 21.
Ay çok tatlı duruyor.
<laughs> Çok güzel oldu, evet. <laughs> Gösterebilecek miyim pufuduklarını?
Göster. Gösteremem ki.
Arkadaşlar. Bir de
Göster, gözükmüyor.
gözükmüyor mu?
Bu da giyeyim pembiş pembiş.
Hadi bakayım nasıl olacak. Evet, hadi pastanı kes. Bir an önce pastayı da şey yapalım, yiyelim. Evet, Ceyda'nın cicileri, pufudikleri. <laughs> Çok istiyordu bunlar arkadaşlar. Bayağıdır istiyordu. Doğum gününe nasipmiş. Şöyle kazada. Hepsini güle güle giy.
Teşekkür ederim.
Evet, pastamızı da kesiyoruz.
Yeter herhalde.
Tamam, bir dilim kes. Gerisini sonra biz kendimiz. Şöyle bir dakika.
Aynen yeter.
Alayım ben sana ilk dilimini, sen ye.
Güzel kesmemiş olabilirim böyle.
Bunu şey yaptın mı sen, üfleyecektin?
Üfledim zaten. Hatta.
Bir parça. Senin nasibin parçalandı. Heh. Şimdi ilk dilimini ye.
Böyle koyayım mı?
Tamam.
Tamam.
Evet, biz devam edelim arkadaşlar pastamızı kesmeye. Sonra görüşürüz.
Bu pastada kızımın arkadaşından evde yapıp getirmiş, sürpriz yapmış Ceyda'ya.
Çocukluk arkadaşım Binnur. Kaç yıldır arkadaşız Binnur?
8.
8'i geçmiştir değil mi anne?
Hatta 8'i geçti.
Vardır. Evet, 8'i de geçmiştir.
Yani bir 11'i bile vardır.
Aynen, biz 11 yıldır bu mahalledeyiz.
Çok güzel olmuş. Kendi eliyle hazırlamış.
Yani 10 yıl diyelim. İşte evet, kendi eliyle hazırlamış getirdi az önce. Şöyle göstereyim dedim size arkadaşlar. Şimdi beraber yiyecekler çünkü. Yemeden şöyle göstereyim dedim. Eline sağlık Binnur.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Videomun kapanışını yapacağım. Ceyda ile beraber yapalım dedik. Bir doğum günü daha kutladık hayırlısıyla inşallah. Nice ömürlü, yani güzel senelere inşallah. Herkesin evlatları bizimkilerinde. Pastamızı kestik, çiğ köftemizi yedik, yemeğimizi de yedik. Evde kutlamış olduk böylelikle arkadaşlar. Biliyorsunuz bu pandemiden dolayı evdeyiz zaten. Bu sene de böyle oldu. Geçen sene çekmiştim ben, video yapmıştım biliyorsunuz. Geçen sene arkadaşımla beraber yapmıştı. İyi ki de geçen sene arkadaşımla beraber yaptı 20. yaş gününü. Değil mi Ceyda?
Evet.
Bu sene olsaydı böyle yani yapamayacak, içinde kalacaktı. Geçen sene de güzel oldu. Yani farklı oldu. Bu sene de böyle. Seneye de inşallah bakalım nasıl olur. Hep beraber oluruz inşallah yine. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın. Bir de bu arada bir şey söyleyeceğim. Video atmalı bayağı oldu. Biraz şöyle bir aksilikler oldu. Laptopu bozuldu. O sırada birkaç gün telefonum bozuldu derken böyle ara vermiş oldum arkadaşlar. Bir de demin dediğim gibi evde olduğumuz için sürekli çekecek bir şey de bulamıyorum. O yüzden de yani böyle biraz ara vermiş oldum. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Yani seyrek de olsa atacağım yine. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.